İskenderun Numune Mahallesi Doktor Sadık Ahmet Caddesi üzerinde bulunan Gümüş Yaşam sitesinin yıkım çalışmaları yaklaşık bir haftadır devam ediyordu. Yıkım çalışmalarının devam ettiği sırada binanın büyük bir gürültü ile yan yatması bölge halkına korku dolu anlar yaşatırken caddenin tozla kaplanması nedeniyle göz gözü görmedi.
İnsan sus kalmaz ya.
Bölgede bulunan mahalle sakinleri yıkım şeklinin evlerine ciddi zarar verdiğini belirtirken özellikle demir ayrıştırmalarının binaların bulunduğu yerlerde değil başka yerde yapılmasını istiyoruz dediler.
Arkadaşım, burada ayrıştırma yapıyorlar. Bizim binalarımız zaten yorgun. Ee, demirin ayrıştırmasını yaptığında biz üçüncü katta binamız sallanıyor. Ee, abajurlarımız sağa sola gidip geliyor. Bir masayı tutun, sallayın sağa sola, ne oluyor? Vidası gevşiyor. Bu yerinde ayrıştırmadan kaynaklanan binamızın içerisi, kolonun içerisindeki bulan, bulunan demirler gevşeme yapıyor. Daha sonra beş altı şiddetindeki depremde binamız hasar alacak. İçinde can taşıyoruz. Biz oturuyoruz. Ayrıştırmanın dışarıda yapılmasını talep ediyoruz mahalle sakinleri olarak. Eğer buna izin veren yetkililerimiz biraz bu konuya duyarlı olup ayrıştırmayı e, yerleşim alanının dışında yaptırmalarını talep ediyoruz. Bu içindeki demirleri e, kepçelerle vurup eziyorlar. Demirinin betondan ayrıştırmasını burada yapıyorlar. O ayrıştırma esnasında binalarımız sallanıyor.
Bir saat oldu. Evet, biz şurada oturduk karşıda. Buradakiler arkadaki oturanlar sarstı. Ben kaza oldu sandım ama depre- şey oldu, yıkım oldu. Kolunu kesince olmuş ama.
Numune Mahallesi Muhtarı Ethem Ayseki ise yapılan yıkım sırasında binanın yan yatması nedeniyle bölgede bulunan mahalle sakinleri çok ciddi korku yaşadı. Bu şekilde yapılan yıkımı doğru bulmuyoruz. İlk başlarda iyi yapıyorlardı ama sonra çalışma farklı oldu açıklamasını yaptı.
Ya bir muhtarla ya da bir polise ihbar verip bu komşulara haber vermek lazımdı. İlk önce çok iyi başladılar ama en son buradaki yıkım çok kötü oldu. Böyle bir şey olmaması lazımdı. Ama ne yazık ki bunu yaptılar. Yanlış yaptılar. Şu andaki görüyorsunuz halkımız tedirgin, çok tedirgin. Telefonlar susmadı. Muhtarım biz çok korktuk. Hatta çocuğun bir tanesi kendini balkondan aşağı atacaktı. Annesi tuttu. Böyle bir, bir şey duydum ben. Olmaması lazımdı böyle bir şeyler. Bu yıkım böyle bir şey olmaması lazımdı. Eminim e, Sayın Kaymakamım çok üzülecek. Gereken cevabı verecek. Çünkü benim kaymakamım çok çalışkan bir kaymakamım. Valim de aynı şekilde öyle. İnşallah e, bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayız.
Gümüş Yaşam sitesinin yıkım çalışmaları devam ediyor.